Bütün gördüklerim çıktı. Müneccim değilim ama ben. Yorgun bir soru işareti gördüm. Çengelinde bir el yazısı. Herkesin bulduğunu arıyormuşum meğer. Tuhaftı. Uyanıp kapıya koştum. Kırk yılda topladığını kırk kuruşa satıp gitti. Sahaftı. Uyanmama bir harf kalmıştı gördüm. Ç ile artist bulamayınca kimse, Çinuçen Tanrı korur yazdım. T harfi küçük. Tuhaftı. Uyanıp cama koştum. Boylu boyunca sallanan kadının yere değmiyordu ayakları. Göğsünde bir şarkı sözü. Günaydınım, nar çiçeği. Bir Temmuz akşamıydı gördüm. Düğmesiz bir hırkayı çıkarıp üstüne örttü sakallı bir çocuk. Tuhaftı. Uyanıp aynaya koştum. Beyazları çoğalmıştı saçımın. Asım öldü, sizlere ömür. Saçlarım en çok uykudayken ağrır. Müneccim değilim ama ben.